Küsmek nedir bilir misin? Küsmek dürüstlüktür. Çocukçadır ve ondan dolayı saptır. Yalansızdır Küsmek seni seviyorumdur. Vazgeçememektir. Beni anlatır küsmek. Kızdım ama hala buradayımdır. Gitmiyorumdur. Gidemiyorumdur. Küsmek nazlanmaktır. Yakın olmaktır. Benim için değerlisindir. Küsmek sevdiğini söyle demektir. Hadi anla demektir. Küsmek umuttur. Acabaları bitirmektir. Emin olmaktır. Yani diyeceğim o ki ben sana küstüm.